Kalk kızım. Kalk. Kalk da.
Lütfen kalkar mısın?
Kalk. Sütünü alacağız. Kalk.
Hera Hanım lütfen kalkar mısın?
Lütfen kalkar mısınız?
Kalk kızım. Yok. <laughs> Sayma seni asla.
Kalk. Hera kalk. Kalk bakalım. Aferin. Ha, bir görünüş. Bücürüğün yatmaya bakar mısın? Ah, keyfe bak.
Tembel hayvan.
Keyfe bak.
Dışarıda fazla tembel olsa
Koş koş. Gel burada yat aşağı.
yoruluyor.
Dışarıda koşay koşay da ondan yoruluyor, düşüyor.
Testim düş.
Behut düştü.
Sağın diri sağın. Evet. Şimdi kurbanlıkları yödürek çıkartak sığırları değil mi anne?
Evet.
Bakalım koçum ye. Evet, bir şeye pete ishal tozu vereceğiz. Bakalım. Aç. Uçak geliyor, aç. Aç bakayım oğlum, aç. Oraya işlerine ya. Tam fırlatma ya.
Yanaktan öpücük. Şu mu oluyor?
Tosunu mu diyorsun? Ne bileyim.
Diyebilir.
O isteyebilir.
İki tür içmedi.
Ver o bana oradan.
Geç. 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 Geç.
Burayı ilk orayı biçeceğim ya. Bücürix. Bücürix geç. Hadi. Bayan tehlike hadi. Geç. Geç yukarı. Geç de. Ha bu almayı beni ciddiye ki. Almayı beni ciddiye almayı. Buldun mu? Sığır var mı orada?
Çiftçi Biraderler YouTube kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Bak Hasan'a oradan bağırıyor ki abone olun. Çok uzaktan bağırıyor ama bu kadar uzaktan etkili olur mu bilmiyorum.
Hoş geldiniz kanalımıza.
Kanalımıza hoş gelmişsiniz öyle değil. Hasan birader.
Ne haber birader?
Ne haber küçük birader?
Evet Yavuz Orhan. Hayvanı yönlendir. Bugün buradan yukarı çıkak dedik. Kahulların arası güzel otlu. Şeyin de ipini, narinin de ipini burada çözdüm. Evet, bugün de şimdi bu aralar hayvanları alıştırdığımız için, şey yaptığımız için başka video, yani başka evde mevde çekemiyorum video. O yüzden hep meradayız. <laughs> Evde de çok fazla işimiz yok. Var var gerçi de yani. Bugün bakalım tereyağı yapacağız yine. Bakın bu yabani yonca. Yabani yonca hayvanlar çok seviyor. Şuna da yaban gorongası diyoruz biz. Bakın şöyle de. Nereden dışarı çıkacak belli değil. Ha bu arkadan bir alçak sürünme yapayım da döndüreyim. Ha buraya bakın ya.
Bir daha dönü inecek aşağı mecbur. Ha oraya bak. Bir yerden sığmaysın. Ya üf. Yavuz abi. Ha bu gafurların içinde ne işin var ya? Çık bakayım. Ben bile zor geçiyorum ha buradan ya. Çık bakayım nasıl geçeceğin. Ha bu da takılıyor var. Oraya bak. Sanki 10 senedir burada geziyor. Oh. Neyse ki çıktık. Ya gir ile oralara yırtayla o yanlarını bu yanlarını. Ondan sonra geli uğraşınlarla. Çıktı. Kazasız belasız çıktık. Ayla. O zaman örük yiyelim. Örük. Geç yukarı. Geç yukarı. Geç yukarı. Geç yukarı bakayım. Geç yukarı. Allah'ım ya. Sabahtan çok zor otlamaya başlayla ya. Sürekli bir koşma. Cerselen de şeysi o, huyu. Vitesten at hala iki de. Abi aşağı kaçma işi olmasa. Gidin yukarı da. Ha bu otun içinde durmayı size helal olsun. Strateji uzmanı Çakıl. Ha, oraya bak. Koşun koşun koşun. Orada bir şey var, koşun. Yetişin, geç kaldınız. Geç kaldınız, geç kaldınız, koşun. Tosun nereye? Allah'ım ya. Hey! Dur! Ulan Tosun, ulan Tosun. Oğlum otla da. Bak şimdi aşağı kaçacak.
Bücürük bir yancı bulamadın kendiyen.
Mecbur kaldım geldim yanımıza.
He. Bücürüğü bıraktık. Kaç ay duruyor yana bu yana. Öbür inekleri tuttuk. Bücürüğü bıraktık. Gidi peşine gitmeyince öbürler canı sıkılıyor. Dönüyor geri. Evet. Şimdi de yol faslı başladı. U yana koşun, bu yana koşun. Hiç otlama. Çok sıcak var ya. Hayvanla haklı yani. Ya donayırık ya yanayırık. Bu havalar ne olacak ya? Bak. Bücürük. Ve pirahma hayvanı ki dursun orada. Gidi dürtüklüğü duruyor ne. Yola kaçacak ya. Ortak aray. Geliyle gafurlağın altlağına ki gölge olsun. Bunaltılar sıcaktan. Her an findas edebilirler. Her an. Ki findas ederseler ta da durduramaz. Geç giderler vallahi. 5 dakikaya evdeler. <laughs> Güneşin böyle olması hayra alamet değil. Öğleden sonra yağacak bak. Körpe bulut var bak. Körpe bulut oldu muydu? Anla ki yağmur yağacak. Şuraya bakın bücürüğe. Direkt yola kaçtılar. Direkt. Gölet yaptım bir de onlara orada. Oradan içme yok. Avruya. Ah sürmeli. Bir sen noksan edim orada. Sürmeli. Git. Gidin aşağı. Ha. El bombasını da bıraktı. Geç. Hadi. Geç aşağı. Geç. Geç şuradan iç ha. Şurada var, git. Geç. Geç.
Var orada, geç. Geç. Dönüşe girdik. Dönüş yoluna. Dönüşe girdik. Dönüşe girdik diye bir cümle mi olur? Dönüş yoluna girdik. Şeyin ipini gene taktım, ne olur ne olmaz diye. Nari'nin. Tosun. Yaramazlıkta üstüyen yok ha. Bir büyürmedin ki çekek videon. Büyür bakalım. He, şimdi coşturmadan sizi eve gitmemiz lazım. Bakalım nasıl olacak o iş. <laughs> Hera, papatya. Haydi. Gelin. Biz Narin Hanım'la geldik yine. Bakalım öbürle hangi hızda gelecek. Evet, ilk gelen göründü. Sarı kız. Arkasında beyaz ıt. Tabii onunla beni burada beklemeydim. <laughs> Sarı kız. Ha, buraya bakıyor. Hepsi geldi bir anda. Şşt. Sakin olun. Kaçacaklar, kaçacaklar. Kaçsın da onları ne yapacağız? Koşma, koşma, koşma. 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 Yavaş. Yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş. Tamam, git. Serbest git. Geç çakıl. Şu duvar olmasa çok rahat bırakacağız, hayvanlar koşa koşa gidecek. Gel. Gel kızım. Sen öbürle geliyor, öbürle onu bırak.
Sürmeli biraz sıcaktan bunaldı. O yüzden soğuk su müdahalesi yapacağım. Biraz serinlesin diye. Hışıltısı oldu biraz. Evet, annem biçtiydi. Orada fidat içerken tarlanın kenarlarını biçmiş. Hemen buraya getirdik. İnşallah çatal buradadır. Belki de aşağıda. Neyse, elimle yayacağım artık. Ayağımla yayayım. Sıram var içinde. Isırgan. Evet, otları serdim. Şimdi eve gidebiliriz. Bayağı yorulduk. Bir videonun daha sonuna geldik. Tekrar tekrar söylüyorum. Çiftçi Biraderler YouTube kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Aha da Hulk da gelmiş. Hulk! Hulk! Haydi. Hulk millete de bakayım, abone olun, like atın. Düşeceğim. Bakınız. Buraya diktik. Bunu sadece bile sapı soktum filizi. Köklendi. Yaprak açtı. <laughs> Şarjı bitiyor. Son olarak da bunları göstereyim size. Fidelerim. Kendi tohumladığım. Çok güzel olmuşlar. İyi seyirler.